Aslan'la hiçbir sorunumuz yoktu. Kıbrıs'ta herkes üzerine düşeni yaptı. Ben de üzerime düşeni layıkıyla yaptığım inancındayım.
Fikir ayrılığına düştüğünüz bir husus, bir eylem, bir hadise oldu mu?
Adada mı? Hatırlamıyorum. Doğu Bey, sizi herhalde 30 yıldır görmedim. Kimliğinize, kişiliğinize saygım var. Beni çağırdınız. Çok önemli bir konu olduğunu tahmin edip geldim. Neye varmaya çalıştığınızı öğrenebilir miyim?
Anlatacağım. Aslan öldüğü gün senin yanındaydı.
Evet.
Sana ne söyledi?
Bunları anlattım Doğu Bey.
Savcıya anlattıklarından bana ne? Özel ne söyledi?
Onda bana ait saklı bir hazine olduğunu söyledi.
Doğru söylemiş. Sayın Karahanlı, yıllar önce bana gelip oğlum Efe'yi kim kaçırdı demiştin. 30 yıl sonra cevabını buldum. Aslan'ın sakladığı hazine oğlundur. İsmi Ali Candan'dır. Resmi kayıtlara göre trafik kazasında ölmüştür. Tespitlerimize göre kendisi şu anda hayatta ve başka bir kimlikle devlet görevindedir.
Bir dakika, bir dakika. Siz neden bahsediyorsunuz?
Bütün hikayeyi anlatacağım.
Lütfen.
Bu operasyon devletin yaptığı bir operasyon değildir. Aslan şahsi nedenlerle benim bilgim ve onayım olmadan senin çiftliğini basmış, oğlunu kaçırmış, bir süre tespit edilemeyen bir yerde sakladıktan sonra senin de Kıbrıs'tan tanıdığın öğretmen Sabahat'ın çalıştığı yetimhaneye teslim etmiş, Yetimhaneden Candan ailesine telkinleriyle oğlunu evlat edindirmiş ve bu mümtaz ailenin yanında yetişmesini sağlayıp mülkiye soktuğu kertede teşkilata iştirakini sağlamış, akabinde hariceye katılmasıyla birlikte fiilen Kamu Güvenliği Teşkilatı'nın birinci ajanı olarak göreve başlatmıştır.
Bunu devlet arkasında olmadan nasıl yapar?
Sen o kadar devletin karşısındaydın ki, devlet onun arkasında olmak zorunda kaldı.
Oğlum nerede?
Senin babası olduğunu bildiğini zannetmiyorum.
Peki nerede olduğunu nasıl bulamazsınız Doğu Bey?
Bütün aldığı eğitim kendisini deşifre etmemek üzere. O bizi bulmak istemedikten sonra biz onu bulamayız.
Oğlumun kimliği belli, resmi belli. Ne demek bulamayız?
Büyük ihtimalle estetik operasyonla yüzü değiştirildi. Böyle bir uygulamamız var. Kimliğine gelince, belki İngiliz pasaportu taşıyor. Nereden bilelim?
Nasıl bir görevdir bu?
Görevini sana açıklamam.
O benim oğlum.
Onu büyüten ananın babanın da oğlu. Ama gözünü kırpmadan görevi için her şeyini geride bırakmış bir baba yiğit. Onun deşifre etmediğini ben niye deşifre edeyim?
O zaman bana 30 yıl sonra neden bunları anlatıyorsunuz?
Oğlunla aynı safta olursan oğlunu sana bulurum.
Benden ne istiyorsun?